Oymamızı şöyle size gösteriyorum. Bakın arkadaşlar. Nasıl oyma?
Mükemmel.
Harika değil mi? Bu ana kayamızın ayrılan noktası şurası arkadaşlar. Burada da farklı bir simganasyon, bir yapı, şekil var. Gel bakalım. Yine simgenin üzerinde bir yön işaretine benzer bir işaret daha var. Bakın odacıktan oluşan bir simge var arkadaşlar.
Böyle.
İşaret var. Şöyle simgenin önüne durduğumuz zaman sinyal aldığımız nokta hemen şurada. Oturak taşımız var. Simgemiz de burası arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sinyal aldık. Şimdi ne yapacağız?
Simgemizin olduğu nokta.
Oksiti alacağız. Oksiti aldık arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Oksitte bir dakika. Ne demek?
yüzde doksan bütün materyaller.
Evet. yüz
doksan dokuz, doksan beş.
beş. Yan tarafa geçtim. bir, iki. Oo.
Oo, gördüm.
Gördün mü? Selamünaleyküm arkadaşlar. Define Vadisi kanalına hoş geldiniz. Yine harika bir maceraya başlamak üzereyiz arkadaşlar. Gelmiş olduğumuz bölgede e, keşiflerimiz sonucunda harika iki kayanın arasındaki patika yolu keşfettik. Burada güzel bir e, kaya üzerine çizilmiş harika bir nokta yakaladık. Onu göstermeden önce buradaki patika yolu veya e, sizin tabirinizle e, şuradaki alanı görme şansınız olsun diye buradan başlattık arkadaşlar. Şimdi bu noktada çok güzel bir e, sinyal yakaladık. O yakalamış olduğumuz sinyal öyle bir kayadaki öyle bir işaretin önündeki arkadaşlar aklınız durur. Resmen adamlar bu bölgenin krokisini çizmişler ve müjdesini koymuşlar. Yorumunu yaptım ben ilk gördüğümde. E, çünkü sinyal aldığım yer büyük ihtimalle kroki dışında ve e, müjde gibi duruyor. Hemen şöyle geliyoruz arkadaşlar. Bakın şu an e, durmuş olduğumuz bölgede şurada harika bir oymamız var. Oymamızı şöyle size gösteriyorum. Bakın arkadaşlar. Nasıl oyma?
Mükemmel.
Harika değil mi? Şimdi ilk oymamız, ilk işaretimiz bu arkadaşlar. Şu ağacı tutabilirsem ben şu oymayı göstereyim.
Bir kutu.
Heh. Bakın arkadaşlar. Şuradaki oymamız nereden baksanız harika bir nişane şeklinde yapılmış. Hemen dönüyoruz şurada. Bırak babacığım dalı. Geç sen geriye doğru. Şurada bir tane kaya üzerine yapılmış yarık var arkadaşlar. Şöyle yarığımızı da şöyle yukarıdan gösterebilirim. Aşağı doğru gidiyor. Al babacığım sen.
Evimizi alalım. Şimdi şurada şu tarafa geç, şu kayayı gösterelim. Burada ana bir kayamız var ve iki taşın arası inanılmaz yosunlanmış ve oksitlenmiş bir şekilde. Şöyle göstereyim. Evet. Oksitlenmiş bir vaziyette. Şöyle ilerliyorum. Gelin arkadaşlar. Beni takip edin. Gel. Bakın. Bu ana kayamızın ayrılan noktası şurası arkadaşlar. Burada da farklı bir simganasyon, bir yapı, şekil var. Gel bakalım. Alan taramamız nerede? Burada. Şimdi oymanın olduğu noktadan başlıyorum arkadaşlar. Alan taramamızı aktif ederekten alan taramamızı şöyle bir değerliye alalım. Değerli de değil çünkü, gel. Boşlukta kalmış. Değerli nerede? Evet, değerliyi aldık mı arkadaşlar? Şu an değerli de. Cihazlarımızı da elimizde alarak hangi noktada sinyal aldığımızı görme açısından cihazlarımızla birlikte alan taramamızın yönlendirdiği noktaya doğru gideceğiz. Daha önce biliyorsunuz bu bölgeyi birçok kez ziyaret ettim. Hangi bölgeydi arkadaşlar bu bölge? Bu bölge tarihi Roma dönemine ait bir bölge. Harika bir bölge. Gerçekten Roma dönemine ait altın da bulduk arkadaşlar. Küp dolusu madeni ve altın karışımı küp de bulduk. Ee, sadece madeni para, para da bulduk. Değerli bir antika eser de bulduk. Takı malzemesi de bulduk. Yani bulmadığımız bir şey kalmadı. Bölge gerçekten çok güzel, harika ve işaretler mükemmel diyebiliriz. Bizleri takip eden e, seyircilerimiz gerçekten işaretlerin ve çıkan malzemelerin tarihi Roma dönemine ait olduğunu açık ve net alenen görebilir. Şimdi ne yapıyoruz? Alan taramamızı tekrar aktif ediyoruz. İlk aldığımız sinyale yönelecek mi hep beraber görüyoruz arkadaşlar. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin dileğiyle alan taramamızı aktif ettik. Gerçekten harika, zengin bir bölge. Bu bölgeyi birçok kez ziyaret ettik, keşfettik. Birçok kasa açtık, açmaya da devam edeceğiz arkadaşlar. Görünen köy öyle gibi duruyor. Evet. Yine aynı noktaya sinyali çekti. Tam anlamıyla sabit durmasını bekliyorum arkadaşlar.
Arkama geçebilirsin. Şöyle arka kayayı net bir şekilde görecek şekilde. O işareti görüyorsun değil mi?
Görüyorum.
Beni de görüyorsun.
Ben de görüyorum.
Sen nasılsın define, küçük define vadisi?
İyiyim baba, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Güzel bir açılış yapabilirsin.
Merhaba arkadaşlar, yeni maceraya hoş geldiniz. İyi seyirler.
Hoş bulduk. Görüyorsun, harika bir sinyal yine yakaladık. Doğru mu?
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar. Alan taramamız harika bir sinyal yakaladı. Yakalamış olduğu sinyali hemen şu kısmında arkadaşlar şöyle bir güzellik var.
Örümcek ağı gibi.
Bakın arkadaşlar, şimdi bakın şuradan gel bakalım şöyle yakından görecek şekilde şöyle bir kayamızda işaret var arkadaşlar.
Buradan daha iyi gözüküyor hepsi.
Bakın burada bir işaret çizilmiş. Şurada bir altıgene benzer bir simge var. Bakın burada gene simgenin üzerinde bir yön işaretine benzer bir işaret daha var. Bakın böyle parçalarını ayırmış, odacıklar ayırmış. Bir, ikinci odacık. Bak şu üçüncü odacık. Şöyle gösteriyorum. İki, üçüncü odacık arkadaşlar. Bakın dördüncü odacık. Dördüncü odacık. Beşinci odacık. En üstte altıncı odacık var. Yedinci, sekizinci ve dokuzuncu. Dokuz odacıktan oluşan bir simge var arkadaşlar. İşaret var. Şöyle simgenin önüne durduğumuz zaman sinyal aldığımız nokta hemen bir buçuk iki metre ilerisi diyebilirim. bir, iki. Ben şimdi arkadaşlar bu bölgenin krokosunu çizilmiş olarak görüyorum. Evet, şurada da bir oturak taşı gibi bir şeyimiz var. Çantamızı çıkaralım. Çanta üzerimize yapıştı bu arada. Şurada oturak taşımız var. Simgemiz de burası arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Simgemizin olduğu nokta, şu işaretin olduğu noktanın hemen bir buçuk iki metre mesafesinde. Doğru mu? Biraz daha geriden çekerek, e, kamera oynatmayarak noktaları gösterebiliriz. Tamam. Şu oturak taşına oturduğumuz zaman iki metre ilerimizde harika bir noktada sinyal aldık arkadaşlar. Büyük ihtimalle orada bir malzeme var. Ama malzeme e, büyük bir malzeme mi yoksa müjdesi mi onu yorumlayamadım. Daha doğrusu müjdesi olarak yorumladım ama net olarak tabii ki malzemeyi orayı açmadan, e, oradan çıkanı görmeden bunu yorumlamak mümkün değil arkadaşlar. Ne yapacağız? Cihazlarımızda şimdi öbür cihazlarımızda da buranın kontrollerini sağlayaraktan olayımıza gireceğiz. İnşallah harika bir nokta, harika bir malzeme buluruz diyorum. Alan taramamızda ne yaptık? Altından sinyal aldık. Ver bakalım babacığım onu.
Altından sinyal aldık. Şimdi ne yapacağız? Oksiti alacağız. Oksiti aldık arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Oksitte bir daha bakıyoruz. Evet, oksit, oksitte de sinyalimiz mevcut. Doğru mu?
Aynen öyle.
Hemen ne yapıyoruz? Boşluk yapıyoruz. Boşlukta tepkimemiz yok. Evet, boşlukta tepkime yok arkadaşlar. Boşluk yok ama e, oksitte ve malzemede sinyalimiz var. Cihazımızı hemen koyduk buraya. Dedektörümüzü açtık. Dedektörümüzün kurulmasını beklerken yeraltı görüntülememizi de hemen hazırlayalım. Şöyle cihazlarımız hazır olsun ki elimizin altında. Hemen onlarla şak şak bakalım, değil mi?
Aynen.
Bunu da kuralım.
Ama şimdi kurmaya gerek yok ya.
Dur kuracağım.
Sonra arıza veriyor.
Evet, yeraltı görüntülememiz de hazır. Yeraltı görüntülemeyi de hazırladık. Şöyle. Önce bir dedektörümüzle toprak analizi yapalım. Bir onay tuşuna basalım. Bastık onay tuşuna.
Ses az geliyor.
Bir dakika. Zemin ayarını yaptı. Şöyle yaklaştır. Zemin ayarı tamam diyor. Hemen onay tuşumuza bastık arkadaşlar. Normal bütün materyallere geçti. Hemen şöyle yavaş yavaş taraya taraya bakalım. Alan taramamızın sinyal aldığı noktaya doğru. Gel. Ne demiş?
yüzde doksan bütün materyaller.
Evet, yüzde doksan sinyal aldı. Cihazımız bugünlerde bu bölgeden özellikle yüzde doksanın altında sinyal almıyor arkadaşlar. Ayrım yapıyorum. Ayrımda da göstereyim. Bakın.
yüzde doksan değerli.
yüzde doksan değerli veriyor. Görüyorsunuz. Aynı şekilde. Evet. Bunu da alıyoruz. Onay tuşumuza bastık. Hemen cihazımızı kenara koyduk. Yeraltı görüntülememizde ne yapacağız? Önce bir açtıydık zaten, hazır etmiştik.
Hazır oldu.
Pinpointer canlı tarama diyorum. Önce bir canlı tarama yapıyoruz arkadaşlar. Al bakalım. Kalibrasyon yap önce bir. Yaptın mı?
Tıkladım.
Tamam.
Ne bir şey değişmedi öyle pinpointer'deki gibi.
Renk değişiyor mu?
Değişiyor. Yeşille kırmızı arasında oynuyor.
Şu an?
Yeşil.
Şu an?
Mavi. Kırmızı, sarı, yeşil karışımı bir şey. Kırmızı.
Kırmızıya mı döndü? Ver bakalım. Evet arkadaşlar. Yeraltı görüntülememiz harika bir kırmızılığı yakaladı. Şu an tam kırmızıyı yakaladı.
Değer olarak da otuz dokuz ile otuz iki arasında değişiyor.
Evet.
altmış iki.
Şu an altmış üçe kadar çıktı. Kalibrasyon yaptık. Pinpointer özelliğine bakacağız. Yine kalibrasyon yapıyorum.
Ben tıklarım ona. Tıkladım.
Kaç aldı?
elli sekiz.
Kırmızı mı?
doksan dokuz.
Oo! Pinpointer özelliğinde harika bir sinyal yakaladık.
Birazcık daha bastırdı. Bu da yüz olsun be.
Onun sanki oluru yüzde doksan dokuzda bitiyor sanki. Bakın nokta atışı bir noktada acayip bir sinyal alıyor. Tam tepe noktasına denk geliyor büyük ihtimalle.
seksen dokuz. doksan dokuz.
doksan dokuza mı çıktı?
doksan dokuz, doksan beş.
Ciddi misin? Ver bakalım. Bir de grafiğini alalım bunu. Çıkış diyoruz. Ana menü. üç B tarama. beşe beş. Taramayı başlatıyorum. Al bakalım.
Alayım baba.
bir, iki, üç, dört, beş. Yan tarafa geçtim. bir, iki, üç, dört, beş. Yan tarafa geçtim. bir, iki, üç, dört, beş. Yan tarafa geçtim. bir, iki, üç, dört, beş.
Oo.
Bitti mi?
Yok. Bir sütun daha var.
Yan tarafa geçtim. bir, iki, üç, dört, beş. Nasıl bir grafik çıktı? Harika bir grafik çıktı.
Mükemmel.
Hemen kaydede giriyorum.
Hatır. Aynen.
Şurada tabut şeklinde bir boşluk verdi. Gördün mü? Bak. Malzemenin olduğu noktanın üst tarafında. Tabut şeklinde bir boşluk var. Bunu bir daha yenileyelim mi?
Olur.
Bir dakika.
Bak senin ata...
üç B tarama. Bir saniye gülüm.
Bir saniye bebeğim. Şurada bir daha beşe beş tarama yapacağım.
Hadi bakalım.
bir, iki, üç, dört, beş. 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 Bak. bir, iki, üç, dört, beş. Nasıl çıktı? Bak ortaladık şimdi. Tam ortalamış olduk. Biz ağaca doğru biraz yaklaşıyorduk.
Aynen.
O yüzden şekil şu kırmızılık aşağı kısımda çıkıyordu. Şimdi tam çıktı. Kaydedelim. Dosyadan bir bakalım bakayım. Gel şöyle. Oo, bayağı derinde ha.
Aynen. Bir altmış santimi vardır.
Şeylerine bakalım. Bakalım bakayım kaç santim?
seksen beş.
seksen beş. Oo, bir nokta otuz santim.
bir metre yüz santim.
bir nokta on santimle bir nokta otuz santim arasında değişen bir derinlikte malzeme olma olasılığı yüksek.
Malzeme.
Cihazımızı güvenli bir noktaya alıyoruz. Hemen diğer malzemelerimizi çıkaraktan olayımıza gireceğiz. Doğru mu?
Aynen.
Yaklaş bana. Oba! Bak şu kayalıktaki işaretimizi görüyor musun?
Görüyorum.
Şu noktada. Şu noktadaki yapı çok enteresan değil mi? Hemen şuradaki işi versene bana. Şuradaki simgelerin, şu simgenin, evet şurada da odacıkları var arkadaşlar. Bak karşıda çok net bir şekilde. Şöyle tutsana babacığım, gel. Ben şurayı bir daha göstereyim. İki işaret tam bu noktada bu şekilde tut, tamam mı? Şu iki noktayı çok net bir şekilde göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, sağımda üçgen şeklinde bir yapımız var. Solumda da bu simgesel işaretlerimiz var. Şu işaretle bu işaretin tam ortasında oturma alanı yapılmış arkadaşlar. Oturma taşı yapılmış.
Oturak taşı.
Oturak taşı yapılmış. Ve bizim malzememiz hemen ön tarafta. Malzemelerimizi şimdi çıkarmanın yoluna bakacağız. Malzemeler nerede? Burada. Bunlar niye böyle kaldı? Heh. Evet, malzemelerimizi aldık. Gel bakalım. Şimdi eldivenlerimizi bir giyelim. Pointerimizi şuraya bir koyalım. Sinyali aldığımız noktayı şöyle bir açalım. Ha?
Aynen.
Var mı bir şey?
Yok sanırım.
Hem de ağacın dibinde. Aa, tam ağacın dibindeyiz. Hadi bakalım. Ya Bismillah, ya nasip diyoruz.
Hadi bakalım. Vay, fark ettin mi bir şey bu bölgeyle ilgili?
Efendim. Ne hangisi?
Ya mesela başka bölgelere gittiğimizde sinyal aldığımız yerlerden bazen değersiz şeyler çıkıyordu. Onları kayıt alsak bile paylaşmıyorduk.
Neyi?
Mesela ne bileyim demir çıkıyordu, çürümüş şeyler.
Evet.
Bak bu bölgede nereden sinyal alırsak alalım değerli şeyler çıkıyor.
Değil mi? Malzeme direkt çıkıyor.
Aynen. Hiç böyle şaşırtmıyor. Demir çürümüş bir şeyler falan çıkmıyor.
Aynen. Sanki bir köke denk geldik.
Aa, ne kökü canım? Burada ağacın dibinde kök mü olur?
Değil mi?
Yani.
Haklısın. Oo. Vallahi köke denk geldik. Zarar vermeden yavaş yavaş açalım. Sonra kapatacağız. Ha? Değil mi?
Açtığımız yere.
Tabii canım, ağacın kökünü ortada bırakacak halimiz yok. Bak tam bir kayanın üstünde yani.
<laughs> Ne oluyor?
Ne oldu?
Bu dünya.
Ne oldu?
<laughs> İyileri öldüren.
Telefon mu çalıyor?
Bir, bir müzik çaldı. Duydun değil mi?
Benim telefon ara sıra kendi çapında şey yapıyor, eğlenebiliyor ya. Sıkıntı yok yani.
Şey diyor. Adaletin şey şarkı söylüyor.
Sen şu tarafa geç, bu tarafı da çeker misin?
Olur.
Hadi bakalım.
Abi köpek şarkı söylüyor sana arkaya bak.
Köpek mi söylüyor şarkı?
Hayır ya. Sen köpekten geliyormuş gibi arkaya bakıyorsun.
Ben köpekten geliyor sandım valla. Köpeğe de nasıl bu bölgeye gele gele alıştık. Mama bari getirelim yani. Olmaz mı?
Ha.
Olur değil mi?
Olur.
Şöyle iyice bir açacağız. Bak şöyle aşağı doğru gidiyor şurası.
Aynen.
Ağaç kökü iyi geldi, denk geldi ama değil mi? Dur bakalım.
Tamam.
Ana kaya nereye kadar devam ediyor acaba? Oo, taş var orada. Taş mı kök mü?
Bence taştır.
Taş değil, kök. Kökleri iyice açacağız. Toprağını temizleyeceğiz. Bakalım ne çıkacak. Köklerin altında da olabilir, anladın mı?
Hı hı.
Ağacın kökü.
Ben hatırlıyorum, senin telefon bir keresinde videodayken ilahi çalıyordu.
<laughs> Çalabilir. Yorucu bir yere benziyor.
Oo.
Oo, gördüm.
Gördün mü? <laughs> Malzeme kendiliğinden çıktı.
Aha. Şuna bak.
<laughs> Aslanım benim be.
Hadi be.
<laughs> Şuna bak.
Ne o?
Vallahi bilmiyorum neye benziyor.
Kertenkeleye mi? Dinozor mu? Dinozora benzettim.
Dinozor değil ya, hayır.
Bak kuyruk. Kuş olabilir.
Baksana, mühür.
Oo, hayır.
Devlet mührü. Oo. Yaklaş yaklaş yaklaş.
Tamam mı? Oo!
<laughs> Oo.
Şuna bak şuna baba.
Canını yediğim ya. Neredeydin sen ya? Oo, bak bunda da Arapça yazıyor, bunda da Arapça yazıyor. Gördün mü?
Aynen. Osmanlı'dan kalma olabilir mi?
Ha.
Arapça?
Bu büyük ihtimalle gümüş. Kararmaya yüz tutmuş ama gümüş. Bu ne? Bu ne olabilir? He?
Bilmiyorum ki.
Bronz da olabilir. Şey de olabilir. Oh. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Yaklaş. Evet. Harika. İki tane güzel malzeme. Dedektörümüzde hemen kontrollerini sağlayalım.
Malzemeleri bana ver.
Malzemeler dursun şurada. Dedektörümüz nerede? Onay. Okey. Gel. Onay tuşuna bastık. Sinyal yok.
Aynen buraya kadar.
Sinyal buraya kadar. Şunlar. Şunları çekiyor olabilir.
Aynen.
Evet. Gel gel. İşaretlerimizin olduğu noktadan. Ben sana ne dedim? Burada dedim büyük bir hazine var. Büyük ihtimalle dedim. Sinyal aldığımız nokta buranın dedim müjdesidir değil mi?
Aynen.
Bunlar büyük ihtimalle buradaki büyük hazinenin müjdesi. Tahminlerimde yanılmadım. Çünkü bu işaret hayra alamet değil. Görüyorsun değil mi?
Biliyorum abi.
Harika bir işaret. İşaretin tabii işaretin hemen bir buçuk iki metre berisinde böyle bir müjde.
Örümcek ağı gibi değil mi?
Evet arkadaşlar, müjdesiyle müjdelendik. Büyük definenin peşindeyiz. Sizleri seviyoruz. Bir sonraki macerada görüşmek dileğiyle yorumlarda buluşalım diyoruz.